Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Cinderella'nın Prens Oluşu. Bir zamanlar uzak diyarın en güzel krallığından birinde sevimli ve cesur bir kız çocuğu olan Sindirella yaşarmış. Sindirella annesi ve babasıyla birlikte mutlu bir hayat sürerken bir trajedi yaşamış. Cinderella'nın annesi çok hastalanmış ve maalesef vefat etmiş. Babası ise bir süre sonra yeniden evlenme kararı almış. Ancak Cinderella'nın üvey annesi onun gerçek bir prens olduğunu anlamamış. Kendisi de biraz kötü kalpli bir kadın olan üvey anne Cinderella'yı sürekli kötü muamelelerle ve zor işlerle meşgul etmeye başlamış. Günlerce odaları temizlemek, bulaşıkları yıkamak ve ateşi korumak gibi görevlerle uğraşan Sindirella hiç şikayet etmeden çalışmaya devam etmiş. Bir gün krallığın en büyük sarayında büyük bir balo düzenleneceği duyurulmuş. Balo tüm prenslere açık olacakmış ve prensin kendisine aşık olmasını sağlayacak büyülü bir dans olacakmış. Sindirella da bu duyuruyu duymuş ve içten içe baloya gitmek için sabırsızlanmış. Üvey annesi ve üvey kardeşleri baloya giderken Cinderella'yı evde yalnız bırakmışlar. Sindirella bu duruma üzülmüş ancak umutsuzluğa düşmemiş. Tam o sırada bahçede bir peri belirmiş. Bu peri Cinderella'ya yardım etmek istemiş. İnceden incelere pırıl pırıl bir elbise ve camdan yapılmış pırıltılı terlikler hediye etmiş. Sindirella periye minnettarlıkla teşekkür edip hemen saraya doğru yol almış. Ancak perinin bir uyarısı varmış. Gece yarısından önce evine dönmen gerekiyor. Çünkü büyülü elbiseler ve terlikler saat 12'de eski haline dönecektir. Sindirella heyecanla saraya vardığında tüm gözler onun üzerindeymiş. Herkes onun güzelliği karşısında şaşkınlık içinde kalmış. Prens de Cinderella'ya aşık olmuş ama Sindirella kim olduğunu açıklamadan önce evine dönmek zorunda kalmış. Tam gece yarısı olurken Sindirella hızla saraydan ayrılmış. Ayakkabılarından biri saraya kalmış. Prens ise onu bulup gerçek prensin peşinden gitmeye karar vermiş. Cinderella'nın ayakkabısını tüm krallığı dolaşarak denemiş ve sonunda Cinderella'yı bulmuş. Prens ve Cinderella'nın karşılaşması büyük bir sevinçle sonuçlanmış. Prens Cinderella'ya evlenme teklif etmiş ve Sindirella da kabul etmiş. İkisi mutlu bir şekilde evlenip uzun yıllar boyunca krallıkta hüküm sürmüşler. Cinderella'nın Prenses Oluşu masalının öğrettiği en önemli derslerden biri iç güzellik ve cesaretin dış güzelliğin ötesinde olduğudur. Sindirella zorluklar karşısında pes etmedi ve her zaman iyilikle dolu bir kalp tuttu. Bu nedenle prens aşık oldu ve gerçek bir prenses olarak tanındı. Masalımızda gördük ki herkesin içinde bir prens ya da prens yatabilir. Önemli olan hayatta cesaret ve sevgiyle ilerlemektir. Cinderella'nın prens oluşu kendi değerini kaybetmesiyle gerçekleşti. Üvey annesi ve kardeşlerinin kötü davranışlarına rağmen Sindirella yılmadan iyilik ve sabırla dolu bir kalple hareket etti. Bu masal aynı zamanda dostluğun ve yardımlaşmanın gücünü de vurguluyor. Cinderella'ya yardım eden peri onun en zor zamanında yanında oldu ve ona ihtişamlı bir gece yaşattı. Peri, Cinderella'ya inanmayı ve kendisine güvenmeyi öğretti. Bu da hayatta herkesin destekleyici bir elin uzanabileceğini ve yardım almanın doğru olduğunu gösterir. Cinderella'nın Prens Oluşu masalı aynı zamanda adaletin zaferini temsil eder. Sindirella zorbalığa maruz kalmış olsa da sonunda mutluluğu buldu ve kötülüklerin üzerinden geldi. Masal okuyuculara adaletin ve doğruluğun her zaman galip geleceğini anlatır. Hikayenin sonundaki evlilik teklifi umut ve aşkın gücünü vurgular. Sindirella ve Prenses birbirine olan sevgilerini bulmuş ve sonunda birlikte huzurlu bir gelecek kurmuşlar. Masal okuyuculara hayatta umut etmenin ve sevginin her zaman bir yerlerde olduğunu hatırlatır. Sonuç olarak Sindirella'nın Prens Oluşu masalı da çocukların kalplerine dokunan ve sürükleyici ve heyecan verici bir hikayedir. Cinderella'nın güçlü karakteri, iyilik ve cesaretin her zaman ödüllendirildiğini gösterirken dostluk, adalet, umut, aşk gibi değerleri de ön plana çıkarır. Bu masal okuyucuları hayal dünyasında sürüklerken aynı zamanda önemli yaşam derslerini de sunar.